Bitkiler Vadisi.
İlaçlardan kurtulmanın, ilaç esaretine son vermenin tam yeri burası. Bu kadar güçlü, bu kadar güzel. İşte özgür adam, Doktor Ömer Coşkun. Şifalı bitkilerle 25 yıllık esaretim bitti. Örneğin sinüzit. Sinüzitin esiriydim. İşte burada bitti. Bu bitkilerle. Yüksek tansiyonum vardı. Ölçtüğümde devamlı 20-12, 19-11 çıkıyordu. İşte bu coğrafyadaki şifalı bitkilerle yüksek tansiyonun esaretinden kurtuldum. Başım ağrıyordu. Günlerce başım böyle zonk zonk zonk. İşte bu zonklamayı işte buradaki bitkiler sayesinde bitirdim. Bu muhteşem coğrafyada bu şifalı bitkiler tonlarca, tırlarca, kamyonlarca ama hiçbir bitkiyi kökünden götürmemek gerekiyor. Aynen. Bir kısmını alıyoruz biz. Köküyle birlikte gerisini bırakıyoruz ki önümüzdeki yıl, sonraki yıl, bizden sonraki nesiller, çocuklarımız, torunlarımız bu bitkilerden istifade etsin. Ben diyorum ki biberiyeden akdikene, mersin yaprağına kadar şifasız, çaresiz kanser yok. Şu coğrafya tam kanserin Allah'ın izniyle yok edileceği coğrafya. Yeter ki kıymetini bil.
Trimfest'in sunduğu Toroslar'da bir Lokman Hekim belgeseli sona erdi.
Bitkiler Vadisi.